Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere kaktüs farmını nasıl yaparız onu göstereceğim. Lazım olan malzemeler: kırık taş, herhangi bir blok da olabilir, fark etmez. Kum, sonra kuvars bloğu. Kuvars bloğu yerine de istediğiniz bir blok olabilir. Kaktüs, çit, huni ve sandık. Huni ve sandık depolama için. Bir de su lazım. 2 adet. Bizde bir tane varmış, hemen bir tane daha alalım suyumuzu. Diğer aldıktan sonra şunu şöyle koyalım. Hemen adamıza gidelim. Uçmamızı da açalım hemen. Tamam. Ben göstermelik yapacağım için ayrı bir yerde yapacağım. Hemen ya da buraya değil de şunun çaprazına bir yanına işte bir yapalım. Şunları kırabiliriz. Şöyle kıralım. Bu blokla beraber bunun arkasına doğru bu blokla beraber 9 tane blok koyacağız. Bu blokla beraber toplam 9 olacak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane koyduk. Yanlamasına istediğiniz kadar gidebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ben göstermelik yaptığım için bu kadar yeter. Buraları da hemen dolduralım. Şu sınırı bir belirleyelim de. Tamam. Hemen şuraya da dolduralım. Yanlışlıkla koyduk, onu kıracağız. Koyduktan sonra buranın da etrafını şöyle saracaksınız. İstediğiniz bir blok olabilir kuvars bloğu yerine. Kuvars bloğuna daha ihtiyacımız yok zaten. Tam yetti neredeyse. Buralara suları koyacağız. 2 tane su yetecektir. Hemen şu köşeden bir tane daha su alıp buraya koyabilirsiniz. Sonra yine köşeden yine böyle. Sınırsız su oluştu orada zaten şu anda. Böyle böyle yaparak.
Yanlış yaptık. Şurada bir yer galiba. Şuraya mı koymadık? Ha. Şimdi bütün hepsi eşit hizada akması lazım. Bakalım burasının da tamam. Sonra depolama için burayı kıracaksınız. Son oyuncu da titanyum için yapanlar varsa kaktüs farmına bu suları akıtmalarına gerek yok. Bir de depolamayı yapmalarına gerek yok. Yanlış bilmiyorsam orada köylü vardı. O topluyordu diye biliyordum ben. Otomatikmen düşen kaktüslere. Bir tane daha alayım. Hemen sandık. Bu bugün 5. video çekişim bu arada. Hani deneyişim, çekmeyi deneyişim. Olmadı. Videoyu çekmemişlerdi. Ben de başka bir tane uygulama falan araştırdım. Allah'tan. İlk önce onda da olmadı. Sonra düzelttim. De. Shift'e basarak bu hunileri bunlara bağlıyorsunuz. Anlatmayı unuttum. Sonra bu huniye de üstüne hemen huni bağlıyorsunuz bu huniye de bir tane üstünde. Sonra yanlardan da bağlıyorsunuz böyle. Bu huniye bağlı olacak hepsi bakın. O önemli. Yoksa sandığa gitmeyebilir. Ya da hiç şöyle direktmen koyalım. Hunimiz yeter inşallah. Yetmedi. 2 tane daha kaldı. Hemen alalım. Yanlış şeye bastık. Kızıltaş. 10 tane alalım. Hemen böyle koyduktan sonra şimdi şöyle göstereyim. Buraya 2, 3, 4, 3 ve 4 tane attık şu anda kaktüs. Ya en üste geliyor ya da en alta. Tabii en alta geldiyse en altta olduktan sonra buna gidiyor. En üste geldiyse de en üstte olduktan sonra aşağıdakilere gidiyor. Ve gelmiş buraya gördüğünüz gibi kaktüslerimiz. Şimdi kaktüs farmına geçelim hemen. Depolamamız bitti. İstediğiniz kadar aşağıya gidebilirsiniz buradan. Şurada bir boşluk bırakıyorsunuz. Buradan başlayacaksınız. Aşağı düşebilir. Çünkü bloklar, kaktüsler. Böyle sıraya çekeceksiniz. Şöyle bir boşluk bırakacaksınız. Burayı zaten kıracağız. Kıralım bari şimdi. Çekemedim ya.
Bu arada Skyblock'ta şeyler olabiliyor. Hani böyle kaktüs farmına kat çıkın, 10 milyon veririm falan diyenler. Hani böyle kaktüs farmına kat çıkarak da para kasabilirsiniz. En köşedekileri kıracağım ben. Tabi neden diye sorarsanız en aşağıya gidebiliyor, aşağıya. Gidebiliyor kaktüsler. Ben de o yüzden kırıyorum. Böyle bir boşluk bırakarak blokların hepsini kıracaksınız. Sonra bunların üstüne de kum koyacağız. En köşeye koymayacağım dediğim gibi. Kumumuz yeter mi ya? Yetmez bence ama. Bari şimdiden alalım. Kum. Tamam. 64 adet alalım. Kumları koyacağız bunların üstüne şimdilik. Evet tamam. Şimdi bunların üstüne kaktüslerimize koyalım. Koyduktan sonra en köşedekilere koyacağız bir de. Siz arkalamaya kaçlı yaptıysanız yani en köşeyi koymazsınız. Şimdi anlatırım onu ben detaylıca. Sonra çitleri koyacaksınız bu ikili kaktüse bakarak. Onu kıracağız. Yanlışlıkla yine koyduk. Buraya kaktüs mü gitmişti ya? Ha, yanlışlıkla en köşeye yapmışız. Bir şey olmaz, yapacak bir şey yok. Şimdi bunun arkasına bir tane daha koyduysanız mesela bunun arkalı önünü koyacaksınız. Bir önüne bir de bunun arkasına koyarsınız ki kırılsın orada büyüyenler. Hemen bir kat daha çıkmayı göstereyim. Ve videomuzun da sonuna gelelim. Bir katı çıktıktan sonra. Hemen şöyle bloklarımızı koyalım. Az önce gösterdiğim gibi. Böyle yapalım. Taş varmış. Hemen böyle kırabilirsiniz. Bu arada bu kanalımızın ilk videosu. Kanalda sadece ben video çekmeyeceğim. Abim de videolar çekecek. Yani abimle beraber açalım dedik.
Hemen şunları da koyalım. Server'ın IP'sini açıklama kısmında bulabilirsiniz bu arada. Texture Pack'in adını da yazarım açıklamaya. Tabi unutmazsam. Unutmam herhalde ya. Hemen yine kaktüslerimizi de koyalım. Sonra yine az önce gösterdiğim gibi en köşedekileri koyacağım. Kaktüs bir katta. Kaktüsün üzerine isterseniz kum da koyabilirsiniz. Ama neyse, kum kalsın o zaman. Kaktüs koymak daha mantıklı. Gidip bir daha blokları kırmakla uğraşmazsınız. Bu arada serverda bayağı bir rehber falan aktif, soru sorunca otomatik hemen cevap veriyorlar bildiğin. Hemen şunları da kıralım. Kaktüs farmı bu kadardı. Hemen depolamayı da göstereyim isterseniz. 12 tane olmuş. Gördüğünüz gibi. Siz bunu daha büyük yaparak daha fazla verimler elde edebilirsiniz. Ben buraya böyle yaptım. En aşağıya geliyor burada. Gördüğünüz gibi. Burada da geliyor. Burada hemen üstte hemen aşağıya geliyor. Anlamadım onu. Böyle yapabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz de neden beğenmediğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Bay bay.